Oh, olamaz. Canım oğlum. Ne yaptım ben Allah'ım? Kendi oğlumu vurdum. <laughs> Allah'ım affet beni. <laughs> Ne yapacağım ben? <laughs>
Aşkım, aşkım sakin ol. Senin bir suçun yok. <laughs>
Allah'ım <laughs> ben bu acıyla nasıl yaşarım? <laughs> Oğlum. <laughs> Ben nasıl bir babayım? Bir insan kendi oğlunu nasıl öldürür?
Aşkım lütfen ya lütfen. <laughs> Lütfen bak böyle yapma. Hem bak Yusuf da ağladığını görmesin. Yavrumuz da üzülür orada. Evimize gidelim aşkım. Bak hasta olacaksın. Sana bir şey olacak diye korkuyorum.
<laughs> Doğru diyorsun aşkım. Gidelim. Yusuf'um ağladığımı görmesin. <laughs> Canım oğlum. <laughs>
Hepinizi geberteceğim. Beyin. Beyin. Acıktım. Karnım çok aç.
Ulan çok geç kaldık be. Anasını satayım, nerede kaldı lan bu otobüs? Ulan bir kere de vaktinde gel. Şimdi var ya annemden iyi azar işiteceğim he. Hayır, mesaiye kaldığıma da inanmazlar şimdi evdekiler. Ulan bir sürü tatava çekeceğiz yok yere var ya. Bir an önce gelse de gitsem eve dinlensem ya. Bir yarım saat daha gelmezse olmadı taksi çağırırım artık, yapacak bir şey yok. Anam lan, ne oluyor lan? Aa, kalk lan üstümden. Aa, ısırma lan, ne ısırıyorsun? İmdat! Aa, İmdat! İmdat!
Aşkım ben de çok üzülüyorum ama olan oldu artık. Oğlumuz yok. Bundan sonra hayatımıza bakmalıyız. O da bunu isterdi. <laughs> Ben de çok üzülüyorum ama yapacak bir şeyimiz yok hayatım. <laughs>
Aslı, <laughs> ben nasıl dayanacağım bu acıya aşkım? Kendi ellerimle kendi öz oğlumu vurdum. Hangi babanın başına gelir bu? Allah'ım sen bana sabır ver. <laughs> Oğlum.
Hala açım. Yemek. Yemek.
Ne oluyor lan bu saatte? Ana! Oğlum! Oğlum! Sen ama sen! Allah'ım bu rüya mı? Oğlum sen yaşıyorsun ama ne olmuş sana böyle? Ha? Oğlum ne diyorsun? Anlamıyorum hiçbir şey.
Beyin yemek.
Oğlum vallahi anlamıyorum. Bir sakin ol, sakin konuş. Ne diyorsun? Hay Allah, ne oldu bu çocuğa ya? Oğlum seni vurdum diye mi böyle yapıyorsun bana? Oğlum yapma lütfen. Zaten vicdan azabı çekiyorum. Oğlum lan aa, ne yapıyorsun? Aa, ısırma boynum. O.
Ya bu sesler ne gecenin vaktinde? Bu ne böyle ya? İmdat! İmdat! Aa, ne oluyor? İmdat, yardım edin! Aa! Aa! Isırdı! Isırdı! Ay imdat, kimse yok mu? Yetişin!
Beni bekle Kerem. Herkesi gebertin. Beyin.
Olamaz ya, şehri zombiler basmış. Anasını satayım, bir bu eksikti. Lan var ya, korona morona, şimdi de zombi salgını mı oldu? Yakındır bu zombilerin buraya da saldırması. Evi falan güçlendireyim, olmadı bir şeyler yapayım ha. Bu zombiler benim kokumu alırsa bu eve de saldırır, beni öldürürler. En iyisi Kemal abiyi arayayım. O bir şekilde bir yolunu bulur, beni kurtarır. Ha nerede şu telefon ha? Alo Kemal, benim fakir. İyi misin sen? Zombiler benim evimin burayı da sardılar. Ya bir gel kurtar beni, gözünü seveyim. Dışarı çıkamıyorum abi. Evin etrafında 20'den fazla zombi var. Gözünü seveyim, gel bir yardım et bana ya. Burada ölmek istemiyorum.
Yemek acıktım.
Ulan keresin biri yok mu ya? Zızlayalım. Lan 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 ne oluyor? Lan ah, ısırma lan.
Yemek. Yemek.
Olamaz lan. Gebertecekler bunlar beni. Ay ulan Kemal nerede kaldın be? Öldürecekler lan beni. İmdat ya, kimse yok mu? Kemal abi, komşular yetişin lan. Bu zombiler evimi mumyalayacak. İmdat, kurtarın beni. Lan gebertecekler beni burada. Zombi olmak istemiyorum, daha çok gencim ben. Aa, yardım edin.
Ulan aşağılık zombiler, gelin lan buraya. Evet, yedim lan sizi. Gel bakayım gel lan, al lan sana. Al bunu da. Tamam, sizde sıra. Şimdi sıradaki sen misin lan? Lan al bakayım. Ah tamam, bunu da hallettik. Ha, gelin gelin, hepinizle ilgileneceğim. Lan siz mi kaldınız geriye? Ha, al bakayım. Ha, işte yedim seni. Lan lan aa, ısırmayın. Aa, fakir dostum, benim işim bitti. Kaç, kurtar kendini. Aa.
Olamaz, Kemal abi öldürdüler. Hayır.
Hayır. Ay, ay, hepsi rüyaymış neyse ki. Neredeyim lan ben? Ne oldu ya bana? Ay ne kötü bir kabustu öyle.
Yusuf uyandı, Yusuf uyandı. Oğlum, aslanım iyi misin koçum?
Anneciğim iyi misin, iyi misin? Çok endişelendirdin bizi ya. <laughs> Babacığım ben iyiyim de <laughs> neresi burası ya? Neredeyim ben? Çok kötü bir kabus gördüm. Var ya çok kötüydü her şey. Ay.
Hastanedesin babacım. Şimdilik sen dinlen. İyileşince seni hapse atmak zorunda kalacağım. Bunu bil.